Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz.
Evet.
Evet, ilk videomuz kanalımızda. İnşallah bir sürü video çekeriz.
Bugün bugün saklambaç.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Ee, kim ebe onu taş kağıt makas yapacağız. Ebe olmak istiyor musun?
Kamerayı şöyle.
Hayır. Ebe olmak istiyor musun?
Hayır.
Tamam.
Hadi taş kağıt makas.
Bu arada arkadaşlar mesela Eyüp ebe, Eyüp, ben buraya saklandım.
Evet. Hı.
Eyüp de başka odada. Ben çıkıp saydığımız yeri ebelersem yine Eyüp ebe oluyor. Ve Eyüp ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Bir de e, ebe değil de saklanan da telefon olacak. Ebe ne yapıyorsun? <laughs> e, tamam işte öyle. <laughs> Saklanan telefon olacak. Hadi.
Hadi. Lan ben gözükmüyorum.
Gel.
Hiç, hiç ses çıkartamıyorum. Hadi.
Bir dakika ya, burada ışık değiyor. Gel şöyle gel. Gel böyle gidelim.
Allahu Ekber.
Gel. Hoppala.
Hadi. Hoppa.
O zaman taş kağıt makas, hadi bakalım.
Evet.
Ee, kazanan ebe olmuyor, diğeri ebe oluyor.
Evet. Taş, kağıt, makas.
O ne? <laughs> O ne?
Hayır. Hayır, ben böyle yapacaktım.
Sen beni kestin. Aa, Eyüp bir oldu.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen ikisin Joy.
<laughs>
Hep gözüksene, gözükmüyorsun. Gel biraz.
Ne lan? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya ben ebe sıfırım.
<laughs>
Ay Eyüp, sende nasıl bir şans var ya. Al telefonu. Sakın bir yere basma.
Şimdi.
Nerede sayıyoruz?
Arkadaşlar az önce video durdu.
Nerede sayacağız?
Ee, şurada sayalım bence ya. Burada.
Burada mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar, burada sayıyoruz.
Müslüman olduğumuz, bakın Müslüman olduğumuz belli.
<laughs> Tamam, gerizekalı. Al telefonu.
Haydi.
Sakın bir yere basma. Hadi. Sayıyorum bu arada, kaça kadar? otuza. Ya da altmış olsun ya. otuz çok çabuk.
Evet.
Tamam mı? otuz. Ay altmış. bir, iki, kapıyı açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Dolabın içindeyim.
Neredesin? Neredesin? Aha burada. Aha burada çıktı. Ay dur ebelim.
Dur.
Dolabı kapat. Eboş.
Nereye?
Kaboş baboş mamoş. altmışa kadar say. Yavaş say.
altmışa kadar say.
Sesini duydunuz mu?
Bu arada. Nerede lan bu kız? Ay. Ya. Sen abla.
Hayır. Ya dur çıkayım. Ay. Aynanın arkasına saklan. Ya ebe.
Evet.
Al. <laughs> Çok güzel yapmışsın.
Ben nereye saklanacağımı bildim. Şu şöyle kalsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya ama ya sen bakıyorsun.
Hayır.
Tekrar. Tekrar hadi say.
Hayır.
Say. Ya saklanamadım. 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 Saklanamadım.
E bu arada video bitince yine başlat, tamam mı? Tamam sayıyorum hadi.
Saklanamadım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir.
Bu kameraya ne oldu ya? Oldu. Sabahtan.
Ah canım. Ah canım.
<laughs> Ya. Zaten kimin olduğu belli. Ben. Ah canım, ah canım.
Video bitti. Evet, say.
Bir
Nereye saklanacağım?
otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Vay canım, vay canım.
Sen gördün değil mi?
Hayır, hayır.
Gördün ya da kapı sesini duydun. Çünkü ben seni gördüm. Sen böyle baktın. Değil mi? Bir daha say say.
Hayır.
Çabuk.
Hayır. Öyle değil.
Ben kanar mıyım? Hayır. Ama ne oldu? Ben ben saydım ama sen yine şey yaptın. Ben de baktım ama sen yine saydın hadi. Ay ben yine saydım. Büyüdü bu. Hadi say hadi hadi aşkım. Dur kapatayım hadi. Hadi.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Eli diyor ya gerizekalı.
Önüm arkam solum, sağ solum ebe. Saklanmayan ebe, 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 ebe.
Evet. Ebiş gel buraya. Gri odaya gel. Hiç bakma ebesin. Ebe oynamam. Evet, videonun sonuna geldik.
<laughs>
Abone olmayı,
Unutmayın.
like atmayı, ay like atmayı,
Like.
like atmayı unutmayın.
Canım.
Görüşürüz.
Ba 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 ba.
Arkadaşlar bu arada oyun kanalı gelsin istiyorsanız abone ve like atın. Ee, elli abone gelirse istediğiniz oyunları yorumlara yazın.
Hoca hoca.
Onları oynayacağız. Değil mi Eyüp? <laughs> Görüşürüz. Bu ilk videomuzdu.
Bari biz bari biz e, spora gidiyoruz.
İkinci videoda görüşürüz. Evet, yüzmeye gidiyoruz. Onu da paylaşırız.
Salıyla çarşamba günü.
Hayır, salı perşembe.
Salıyla perşembe.
Evet, hadi görüşürüz.
Bugün perşembe. Biz bugün gittik.
Görüşürüz de. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.